Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. İlk önce şunu açacağım. Sonra buradan diyor bonus sandık. Da burada diyor bu dünya leri bulan Ha, uğraşamam onu okumakla. Şunu aç, şunu da bat oturup nerede? Oradan açacak. Şimdi hadi olsun, belki şey çıkabilir. Adını biliyorsunuz çıkacağını. Yok, çıkmamış. Bizim evet. İlk hep böyle. Şu sandığı açalım. İçinden taş kazma. Gerekmeyen şeyleri almayacağım. Odun da alalım. Sonra abim geldi. Şöyle şöyle. Heh, bu kadar eşya bize yeter. Şu meşaleleri de kıralım. Taş balta da da önemli. Şimdi ormanlığa doğru gideceğim. Belki köy bulacağım. Belki ölüme doğru ilerliyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Dur be. Gördüğünüz gibi. Sonra ben de öldürdük mü? Yeter. Yine de oraya gideceğim.
Aha, çok güzel bir şey buldum. Abimle oynarken de bu vardı. İçinden büyülü elmas kürek falan çıkıyor. Şu sandıkta. Ama bak. Evet. Gördünüz mü? Bak nasıl oluyor. <gasps> Bakın.
Hepsini al, hepsini.
Hı, neler şey. Bak işte bunlar yapılıyor. Çakıldan çıkan şey buydu.
Ha, çakmak taşı. Obsidyen.
Bu da bu neymiş? Şimdi şunları bir, biz bir üzerimize giyelim. İsterseniz. Çok büyülü şeyler.
Bu neymiş bakayım da. Bekle bir. Ateş yükü. Bekle, diğerlerine de bakalım.
Bekle bir ben şunu bir giyeyim.
O kafalık.
Oo, dur. Bu kralın şeyi değil mi? Kral.
Şu ne? Çakmak ve çelik. Çakmağımız oldu.
Yani istediğimiz her yeri yakabilir miyiz?
Yani.
Tamam, o zaman ben şuraya bir yıkayayım.
Hayır, yakma.
<laughs> Çok eğlenceli.
Fatih yakma.
Zaten yakmayacağız asla.
Söndür.
Çok eğlenceli. Dur. Oraya bloğumuz vardı. Oraya bir tane kaktüs koy. Yok, kaktüs koymam ki. Yok, bir tane tahta koyabilirim.
Tahta koyarsan tahta yanar.
Dur. Bekle. Neyse. Heh. Oraya çakmak ne? Soruyor. Şu anda hayal görüyorum değil mi abi?
Ev mi o?
Oraya büyülü balta çıktı.
Altın balta.
Evet. Var ya biz
Böyle arkadaşlar direktmen
direktmen bir yere gittik. Yani o kadar şey çıktı.
bir sürü yani otomatikmen zengin olduk diyebiliriz.
Sadece para yok. Yani elmas, altın, zümrüt falan bulunca da zenginiz.
Şey yaparsın Fatih, köy ararsın. Köyde demircinin evi varsa demirciye girersin.
Evet. Üç tane. Dur, aslında biz bir şey kurabiliriz. İnek bulacağım ben.
Oğlum muhteşem bu şey. Bunu zombileri yani hayatta koymamalıyız. Dur mavi velat. <laughs>
Hayır, o mavi kantaron.
Neden?
Sen koştun ya.
Aa inek, inek, inek. İnek önemli. Onunla kılıçlık yapacağım. Gel buraya. Arkadaşlar yanlış. Şöyle geç geç geç.
Ama da
Tamam, öldürme küllesi geliyor. Pat.
deriyi almadın galiba.
Aldım. Dedi bu. Zor modda oynuyoruz ya. Yani her şey farklı.
At.
Aynı attan bayağı çıkabilir.
Ata bin, ata ata.
Dur. Aa, at öldüreceğim. Gel buraya. Bak çıkıyor deri.
Arkadaşlar ben şu an atın ölme sesini hiç sevmiyorum. Sanki sesi kısık adam gibi çıkıyor.
Nerede bu at? Aha. Beş tane. Şimdi şundan bir tane crafting table yapalım. Bunu koyalım. Sonra ne yapacaktık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam iki tane daha at bularsak ya da bir taneden iki tane çıkarsın.
Hadi arkana dön. Crafting table al.
Ha, anladım anladım. Hadi bekle. Ben şunları bir sandığa yerleştireyim. Arkadaşlar çakmağımız oldu ve çakmak yapmak için bunlar da var. Yani çakmak öyle bir önemli ki yakabiliyorsun. Sonra da böyle şeyler, mesela eşyalar yakabiliyorsun. Mesela ben şimdi şu şu gördüğünüz yeri yakabilirim ama doğalı yakmıyorum. Çünkü orman yangını da çıkabilir. Değil mi abi? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizin için son bir kez çakmağa deneyeceğim. Yok. Biraz daha oynayalım. Sonra belki sonunu deneriz. Değil mi abi?
Şu koyunu çakmakla yaksana bana.
Aynen.
Öyle değil bak, onun koştuğu yerin önüne koy. O bassın direkt ona.
Dur bekle.
<laughs> Yanıyor gördüğünüz gibi.
Söndür şimdi yangını.
Arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Söndüreyim derken kendim öleceğim galiba. Bugünlük bu kadar. Gri unique.
Bekle bir dakika, bir dakika. Şu ne? Pişmiş koyun etimiz oldu.
Herhalde şimdi de şunu da yiyeceğim.
Arkadaşlar.
Yok, açlığımız olmuş. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bay bay.